Merhabalar sevgili Müsvedde Psikoloji takipçileri, ben Doktor Salih Yıldırım. Eylül ayına geldik, okulların açılması yaklaştı. Bu dönem yavrularımız için, çocuklarımız için, bazıları için diğerlerinden de daha fazla olmak üzere zorlayıcı geçebiliyor. Dolayısıyla biz anne babalar için de öyle olabiliyor. Bir defa bizlere de yazık anne babalara. Her şeyin mesulü biz değiliz. Ben müsaadenizle bizlerin üzerinden bir yük almak istiyorum. Anne babalara seslenmek istiyorum. Çocuğun yaşadığı her zor duygu, baş edemediği her zor duygu, zorlandığı her dönem ille de bir patoloji, bir sağlıksız durum demek değildir. Doğal gelişim sürecinin içinde zorlanmalar vardır. Bunlarla gelişme vardır. Bunların her biri bir sağlıksız durum, patoloji olmadığı gibi, çoğunluğu böyle olmadığı gibi, hepsi demiyorum, bazıları olabilir ama çoğunluğu sağlıksız bir durum olmadığı gibi anne babaların suçu da hiç değildir. Dolayısıyla bir bu konuda rahatlayalım. Bizim görevimiz, rolümüz asıl o kriz ortaya çıktıktan sonra onu nasıl yönettiğimizle ilgili devreye giriyor. Ondan sonra bu doğal gelişim sürecinin, doğal zorlanmanın, normal zorlanmanın sağlıksız bir sürece evrilip evrilmeyeceğini oradaki hareketlerimiz belirliyor. Yoksa kriz bile çıkarıyorsa çocuğumuz, ağlamalar, okula gitmeyeceğimler, okula gittikten sonra öğretmenlerden telefon almalar vesaire, bunlar bile yaşanıyorsa ben bu anne babaların, bunları yaşayan, bu zorlanmaları yaşayan anne babalara diyorum ki duralım, kendinizi bir tebrik edin lütfen. Evet, çocuğum kriz çıkartıyor evde diye kendinizi tebrik edin. Ciddiyim bunda. Neden? Demek ki o krizi çıkaracak kadar güvenli bir ortamda hissediyor kendisini. Çocuk kendi içinde zaten yaşıyor o fırtınaları, o krizleri. Bunu dışına yansıtıp yansıtmayacağını belirlemiş oluyor bizim tavırlarımız. Demek ki bir, bize güveniyor, o krizi yansıtıyor. İki, bir çözüm umuyor bizden, o krizi yansıtıyor. Kendimizi tebrik ederim. Peki ne yapacağız biz sonra? Ona da başka çekimlerimizde bakalım.